10 santim dersem bu kadarlık karikatür, şu kadarlık karikatür küçüldüğü zaman, 10 santime küçüldüğü zaman yüksekliği bu kadar olur. Herhalde anladığınızı zannediyorum. Buna köşegenle ölçü ayarlama denir. Eskiden offset tekniği daha tam gelişmediği zamanlarda karikatürler hep bu teknikle çizilirdi. İki sütunluk bir karikatür isteniyorsa eğer sanatçı onu 3 sütun ya da 4 sütun çizip de yüksekliğini bu şekilde ayarlayarak köşegenle. Mesela şu kadar istenseydi bu, şu kadar bir yerde istenseydi gene aynı bak. Bu kadar büyük çalışıp bu kadara küçültebilirdik bu karikatürü, şu taradığım alan kadar küçülünce o yüksekliği verirdi. Ama bu kadar büyük çizilip bu kadar küçüğe küçülttüğümüz zaman bir karikatürde çizgiler incelir. İnce çizgiler kopar. Yazılar ince ise okunmaz. Bütün bu oranları düşünüp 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 ona göre çizimler yapmamız gerekiyor. Siz de eğer karikatürü neresi için hangi ölçülerde çiziyorsanız bu köşegen çizgisinden yararlanıp karikatürlerinizi çizebilirsiniz. Ben bunu size anlatırken karikatürüm kurudu mu acaba dedim. Baktım, şöyle yaptım. Gördünüz mü? Kurumamış. Ve bu karikatür gitti. Artık kullanılmaz. Guajla da ben bunu düzelttim artık. Şimdi şöyle farz edelim. Kurudumuş gibi farz edelim ve ben bunu silmişim gibi farz edelim. Bu siyah beyaz karikatür tamam. Peki burada boyama olur mu? Boyama her şey olur. Tabii alırsın badana fırçasını eline, her yerini boyayabilirsin. Ama bence karikatür böyle boyanmaz. Bence karikatür sadece esprinin olduğu yer boyanmalı. Burada espri nerede sadece? Kuşun ağzındaki barış dalında. O barış dalında ne var? O barış dalında yapraklar var. O yaprakları sadece ben yeşile boyarsam, zeytinleri de siyah ya da onları da koyu yeşile boyarsam bu karikatürüm bitmiş olur. Onun dışında şu zeminleri, kuş zaten beyaz, fonu açık bir mavi belki olabilir ama bence hiç gerek yok. İşte karikatür bu kadar sade olmalı. Ama demin de dedim, her yiğitin bir yoğurt yiyişi var. Sizin içinize nasıl siniyorsa güzel odur. Ben size şimdi usta karikatürcülerin çizdiği bazı karikatürleri, orijinalleri göstermek istiyorum. Hem de onların üzerinde konuşup yanlışları, hataları birlikte görelim.
Ben bu karikatürümü çizdikten sonra, orijinal olarak çizdikten sonra yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi Karikatür ve Mizah Müzemizde bir atölyemiz var. Özgün Baskı Atölyesi. O atölyede de hocalarımız var. Remzi Köklü hocamız o atölyeyi kurdu. Yıllarca yönetti. Daha sonra onun yanında akademiyi bitirmiş bir genç hanım arkadaşımız çalışmaya, yani bu işleri ona yardım ederek kendi atölyesini kurmaya çalışan bir Senapçı arkadaşımız vardı. Sonra Remzi Bey ayrıldı. Birsen Hanım o atölyede kaldı ve orada hoca oldu. İşte ben o dönemlerde, Remzi Köklü hocamızın olduğu dönemlerde bu karikatürümü Aydınger'in üzerine çizdim. Işık geçiren, işte cam gibi Aydınger'in üzerine çizdim ve götürdüm Remzi Köklü hocama, dedim ki, hocam dedim, bunu burada serigrafla basabilir miyiz? Tabii Raşit'ciğim basarız dedi. O Aydınger çizimimi benden aldı. İpeğin üzerine koydu. İlaçlı ipekti. Böyle aynı resim tuval tahtası gibi. İlaçlarla, emisyonlarla benim çizdiğim bu siyah çizgileri ipeğin üzerine işledi. Sonra onları sularla yıkayıp aynı fotoğrafçıların tekniklerini kullanarak bu siyah çizgiler ipekte beyaz oldu. Boş oldu. Bu beyaz zeminlerde koyu oldu. Siyah oldu. O zaman ne oldu? Mürekkep verip bunu böyle serigrafın üzerine bastığı zaman bu beyaz olan yerlerden mürekkep geçti. Ve siyah çizgi olarak mürekkep bastığı mürekkebin rengine göre bu siyah çizgiler oluştu. Sonra daha önce de yine bu zemine bir renk ton attı. Skalayla böyle gezdirerek. Şimdi ben de yanımda onu size göstereceğim. Bakın. Mavi bir zemin üzerine, mavi bir zemin üzerine bunu özgün baskı yaptı. Burada bakın imza yok. Şurada imza olması lazım. Ya da burada imza olması lazım. İmza yok. İmza nerede? Bu özgün baskı olduğu için ben de sonradan öğrendim. Bilmiyordum. Özgün baskılar belli bir sayıda yapılırmış. Mesela 10 tane en fazla yapılırmış. Ve kurşun kalemle bu alta bunun ne olduğunu, barış kuşu yazıyor buraya. Kurşun kalemle barış Kuşu, işte neyse bunun adı. Ve şuraya da bu birinci baskısına 01 diyor. Ve imzasını atıyor buraya. Yine deminki gibi bu şekilde imzayı kurşun kalemle atıyor. Raşit dedik. İşte bu da bunun ıslak imzası oluyor. Bu bir özgün baskı oluyor. Şu kurşun kalemle bunları yaptığım zaman, bunları yazdığım zaman kurşun kalemle özgün baskı oluyor. Bu 01, bir tane daha al, 02, 03, 04, 05, en az ne kadar az yapılırsa o kadar kıymetli bir eser oluyormuş bu. İşte 0, 10'a kadar diyelim. Biri en pahalıya satıyor diyelim. 0,2'ye ondan sonraki fiyata satıyor. Bunlar sergilenip satılan işler için yapılan işlemler. İşte benim barış kuşum. Bakın burada espri var. Yapraklar koptu. Barış'a birazcık helal mi geldi diyorlar. Ne geldi? İşte barış biraz zedelendi. Bu bir espri. Eğer bu yaprakları koparmasaydım, bu yaprakları ben koparıp böyle uçurmasaydım, bunda hiçbir espri olmazdı. Arkadaşlar, epey bir süre bir tek karikatür nasıl çizilir onu size anlatmaya çalıştım. Sonra bu özgün baskılar diyelim ki 30 tane oldu. Bunlar bir yerde bir güzel bir salonda sergilenir. İşte Raşit Yakalı'nın diyelim ki kuş dizisi serisi ya da bilmem kimin atlar serisi gibi serilerle tablo gibi değerlendirilir bu karikatürler. Bakın hiçbir leke yok, tertemiz. Şimdi bunu da kenara koydum. Hocam Semih Balcıoğlu bir gün yine beni yanına çağırdığı bir gün bana dedi ki ben dedi Yeni Yüzyıl gazetesinde dedi günlük karikatürler çizeceğim dedi. Onun için dedi bazı denemeler, çalışmalar yaptım. Sen bunları alıp Beşiktaş'taki teknik servise götürüp fotokopilerini çektirip getirir misin dedi şu ölçülere. Tabii getiririm abi dedim. Çektirdim getirdim. Bana dedi ki gel dedi, neden çektirdiğimi sana anlatayım dedi. Gazeteyi açtı 5. sayfasına. Karikatürüm dedi burada bu ölçülerde çıkacak. Acaba ben bunları dedi böyle yatık mı çalışsam ya da şöyle dik mi çalışsam, ölçüleri ne olsa ya da hangi kalınlıkta kalemlerle çizsem ki bunlar güzel görünse dedi. Ben de şaşırdım. Yani bir karikatür çiziyor, bir karikatürü Yerini bile belirlemek için kaç tane deneme yapıyor. Fotokopilerle eskizler yapmış. Hatta orijinal gibi çizmiş. Sonra bir ölçü beğendi. Genişlik olarak beğendi. Yazı karakteri kalınlık olarak beğendi. Ve ondan sonra da hep o ölçüyü sürdürdü. Yıllarca o köşesi devam etti. Ta ki işte o gazete kapanana kadar. Sonra günün birinde bana dedi ki şu köşedeki şu kolileri al evine götür. Gereklilerini ayır, gereksizlerini çöpe at dedi. Ben de arabamı götürdüm. O bütün bana verdiği her şeyleri arabama koydum, eve götürdüm. Onların içinden o karikatürler bir böyle koli gibi çıktı. Ve hatta hiç açılmamış mektuplar bile vardı. Birilerine yazılmış yabancı karikatürcüleri. Ben onları bile saklıyorum. Bir gün belki sahiplerine iade ederim. Yazdığı kişilere iade ederim diye düşünüyorum. Bakın şimdi. İşte o ölçü buydu. Bu A4 dosya kağıdından birazcık daha büyük bir ölçü. Ölçelim. 25'e 35. Bakın karikatürün kenarlarında ikişer santim, hatta 2,5 santim çizmiş. Boşluk bırakmış kenarlarında. Her kenarında boşluk bırakmış. Demek ki bir karikatür güzel görünmesi için bir karikatürün kenarlarında bir boşluk, kenarlarında bir beyazlık bırakmamız gerekiyormuş. Bunu burada da hocamız bize tekrar anlatmış oluyor. Çizgilere bakarsanız, bakın, orijinal bunlar. Bunun üzerinde incecik çizmiş buraya ceketin kolunu ama gölge gibi göstermesi gerektiği yerde tarama ucunu bastırmış ve şöyle bir kalınlık elde etmiş. Şu elde bakın buraya kalın bir noktayla başlamış, bir nokta koymuş. Başlamış, hatta burayı birleştirmemiş. Burayı neden birleştirmemiş acaba? Ben de bunu bir gün sordum. Şurada da mesela bakın birleştirmemiş. Ben bunu sorduğumda bazı şeyleri boş bırakmakta güzellik vardır, yarar vardır. Okuyucunun gözü onu tamamlarsa o resmi daha güzel algılar demişti bana. Bakın burada bir kalın incelmiş, boş bırakmış, bastırmış kalemini, bastırmış, bastırmış, bastırmış. Buralarda ince ince birkaç tarama atmış. Bu Özal'ın saçlarındaki ışıklara bakın. İnce, kalın, ince, kalın. Bakın arkadaşlar.
İşte stil bu. Arama bu. Bakın ne kadar sade ama ne kadar sanki detaylı. Ne kadar akıcı. Yazılarında memlekette bal gibi işkence yapılıyor filan diye bir karikatür ama yazılara bakın. Hep tarama ucuyla yazılmış. Aynı kalınlıktaki bir kalemle yazılmamış. Işık gölge oyunları yazılarda bile vurgulanmış. Bakın bu bir orijinal karikatür. Arkasına yazmış. Faks çekeceği numara 2000'e doğru. Ha, bu bir dergi için yapmış. 2000'e doğruya yapmış. Sonra bunu Cumhuriyet'e yollamış bakın. Cumhuriyet'e yollamış. 526 60 72 Cumhuriyet'in numarası. Oralarda bu karikatürünü değerlendirmiş. Kaç santime olacağını da kendisi verilen o ölçüyü önceden belirlemiş. Eğer bu karikatür 14,5 santim değil de 7 santime kullanılsaydı belki şu çizgileri daha kalın kalın yapacaktı. Çünkü küçüldüğü zaman şu çizgiler ne olur? Kopardı. Bu bir orijinal karikatür. Bunu kenara koyuyorum. Ve burada tonlarca sayıda, birçok sayıda orijinal karikatür var. Birkaç tane sizlere göstereyim. Bakın bu bir şeffaf karikatür. Yazısız bir karikatür. Temiz, sade. İşte mesela bu armutu nasıl deforme etmiş? Nasıl böyle buralarını yaymış? Şöyle bir armut öyle hayal etmiş ve bu tarafını kalın çizmiş, bu tarafını ince çizmiş. Neden öyle yapmış? Gölge ışık oyunları olsun diye yapmış. Bu kabın içindeki meyvelerin espri zaten harika. Meyvelerin buradaki onlara uzanan elleri de ne kadar ince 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 çizmiş. El deyip geçmeyin. Bakın kaç çeşit el ifadesi var. Yalnız başlı başına şu ellerin, parmakların çizimleri bile bir çizim dersi bizler için. Bu da bir başka karikatür. Gene bak ölçüsü belirlenmiş artık 14,5 santim. Hep o ölçüye gazetecilerin öldürülmesi devam ediyor demiş ve gazetecileri hedef olarak gösteren çok güzel bir çalışması. Çizgiler bakın birbirlerine değmemiş. Çizgiler birbirlerine değmemiş. Çünkü onları gözün tamamlamasını istemiş hocamız.
Evet. Bu da bakın ne kadar temiz bir televizyon hava durumu sunan, işte espri burada. Hava açık demek. Hava durumu nasıl olacak? Açık. Az bulutlu ve açık zaten yazmış bakın altına. Az bulutlu, az bulutlu ve açık. Türkiye'de hava durumu. Kalın, ayakları kalın kalın çizgilerle, işte önemine göre olması gerektiği şekilde. Türkiye haritasını bakın gayet sade grafikler halinde en güzel çizen ustalarımızdan biri zaten Semih Balcıoğlu hocam. Demokrasi ağacı. Aşı yapacaklar ama bunlarla. Buradaki olay ne? Bakın ne kadar ince çizgilerle derinlikler var ama ne kadar kalın çizgilerle bu tarafı kalın, çünkü bu taraf gölge, bu taraf ince, çünkü bu taraf ışık. Sonra imzası da zaten biliyorsunuz. Bakın inci gibi. Hiçbir leke yok. Bunlar orijinal. Hiçbir kurşun kalem izi yok. Aa, arkadaşlar bakın. Bu bir orijinal. Eskiz. Nasıl çalışmış? Görüyor musunuz? Bunu yapmış. Ama sonra vazgeçmiş. Bunu çizmekten vazgeçmiş sonra. Ne kadar güzel çalışmış, aramış, işi bitirmiş. Ama ben bu karikatürü sonra gördüm. Demek ki bir daha çizmiş, bir daha çizmiş, bir daha çizmiş. Bakın bir araba gecekondu arkasında kulübesi. Onu çekiyor. Bir arabanın arkasında gecekondu. Bu karikatürü ben biliyorum. Demek ki ne kadar çok. Belki onu daha değişik açılardan düşündü. Eskiz. Böylece çok büyük bir ustadan bir eskiz görmüş olduk. 1 Mayıs karikatürü. 1 Mayıs karikatürü. Artık tekrar tekrar benim anlatmama gerek yok. Siz bakınca temiz bir karikatürün nasıl olması gerektiğini anlayın. Işık alan yerler çok ince, hatta çizilmemiş bile. Gölge olan yerler koyu.
12,5 santime çizilmiş 1 Mayıs Cuma neresi için acaba? Anlayamadık. Bakın bir politik karikatür daha. Dikkat düşebilir. Kim düşebilir? İnönü zamanında çizilmiş. Yine arabada bakın ışık gölge oyunları, perspektifi. İmzasını da direğin arkasına koymuş. Tam E harfi görünmüyor. Yine 513 96 76'ya fakslamış. Bir gün inşallah bu orijinalleri bir yerde sergileriz. Ben de bu çizimlere bayılıyorum. Şuralardaki koyuluklara bakın, kalın çizgileri, onun arkasındaki binaların inceliği. Arjantin'de Arjantin Cumhurbaşkanı'na Türk pasaportu verilmiş. Öyle bir karikatür. Detay ne kadar önemli. Fazla detaylardan kaçının ama gerekliyse bu detayları koymadan bu karikatür böyle güzel olmaz. Bakın kenarları hep boş. Hem böylece birlikte bir nostalji yapmış oluyoruz. Şimdi çizgiler konuşsun. Ben susayım. Ama insan susamıyor. Gene bakın şurada kalınlıklara dikkat edin, inceliklere dikkat edin. Işık gölge oyunlarını ve sadeliği ve etrafının boşluğunu görün. Karikatür çizmek, hep ben tekrar ediyorum, eciş bücüş çizgi çizmek sanatı değildir diye. Bakın, demokratikleşme, şeffaflık karikatürü. İşte bir karikatürcü şu bir karikatürü oluşturmak için bütün gününü buna ayırıyor. Sabah 7'de, 5'te, 6'da kalkıyor, masasına oturuyor. Herkes uyurken o gazetelerini okuyor, notlar alıyor. Sonra ben size o notları da göstereceğim. Nasıl notlar almış? Notlar alıyor. O notlardan bir tanesini seçiyor ve o seçtiğini de bu şekilde çiziyor.
Sayın Lütfü Tunç'a iletilmesi ricasıyla demiş. Şurada gazetede görevli kişi. Bu karikatürü sayfaya koyacak olan kişi. Yazılara bakın arkadaşlar. Yazılara bakın. Şimdi hem ben size mini bir sergi yapmış oluyorum. Hem bir günlük karikatür nasıl çizilir onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben kendi çizgilerimle bunu bu kadar güzel anlatamam. Bu mümkün değil. Bakın. 8-10 balina daha bulduk mu turizm patlamamız bu yıl mutlaka gerçekleşti demektir diyor Demirel. Ama şu gazeteci ordusundaki detaylara bakın. Amerika'da Türk Günü. Çıkacağı gün 18 Mayıs 1992 Pazartesi için demiş. Semih Balcıoğlu SB demiş. Bir günlük karikatür çizmek onun bir gününü alıyor. Kendisine dinlenmesine hiç zaman kalmıyor. Zaten o kalan zamanlarda da hocamız hep albümler, sergiler hazırlıyor. Hep sanatı için yaşamış bir ustaydı. Bakın artık çabuk çabuk geçelim. Çünkü o kadar çok örnek var ki. Birlikte çizelim dedik. Ben size bir çizgi yaptım. Şimdi de ustam Semih Balcıoğlu'nun çizgilerini gösteriyorum. Bence bundan daha güzel birlikte çizme olmaz. Sonra siz de oturun. Bu gördüklerinizden aklınızda kalan stillerle, şekillerle sizler de karikatürler yapın. Bana yollayın. Bakalım iyi anlaşılmış mı konumuz? Ellere bakın. Ellere bakın. Çalışın. Siz de ellerinizi böyle yapın. Değişik değişik eller çizin. Eller çok önemli. Bir insanın ifadesi, ruh halini en güzel ellerle yansıtabilirsiniz bir insan. Dünya Çevre Günü karikatürü. Dünya Çevre Günü karikatürü. Yine bir televizyon karikatürü.
Bir zincir çizerken herhalde kolay kolay hiçbirimiz bu kadar detaylar, bu kadar teferruatlar düşünmez. Her şeyin hakkını vererek tane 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 zincirleri çalışmış. Ama böyle bütünde baktığımız zaman ne kadar sade, ne kadar basit bir karikatür, yani rahat bir anlatım diyoruz. Semih Bey'in karikatürleri incelemekle bitmez. Ama bizim 20 dakikamız herhalde kaldı. Böyle daha çabuk çabuk size daha başka karikatürlerini göstereyim. Bakın, bir olimpiyat karikatürü. Bir yine basın karikatürü. Şimdi Semih Bey'in karikatürlerini bir kenara kaldırıp şöyle onları bir kenara kaldırayım. Kalan zamanımızı daha başka bir örneklerle devam edelim. Size bir tane yine büyük ustalarımızdan Cafer Zorlu'nun bir orijinalini gösteriyorum. Madalyamatik, Türk kart, madalyamatik. Bakın Cafer abi kağıtları yapıştırarak şu şekilde fon kağıtlarından yararlanarak değişik teknikler kendine göre uygulamış. Bir bayrak yapmak için arkaya bir fon el işi kağıdı koymuş. Formayı bir el işi kağıdıyla arkaya yapıştırarak kolaj yapmış. Ve dikkat edin, yakından bakalım. Bakın bunlar yapıştırma. Kendine göre Cafer abi bir teknik geliştirmiş bu karikatüründe. Ve kurşun kalemi izleri duruyor. Şeye de pek önem vermemiş malzemeye. Demek ki o benim için espri önemli diye düşünmüş. Ya da ölçülerini ayarlayabilmek için bu karikatürü kenarlarından kesip, belki bu karikatür şu üstteydi. Dik bir karikatür oluyordu üstte altta bu. Ama ondan onu sonra yatık yapması istendi belki. O da onu tekrar çizmemek için bunu böyle kenarlarından kesip yanına yapıştırdı. Ama espri olarak Cafer abinin çok güzel, usta bir karikatürü.
Bayrağını atıyor, Türk bayrağını. Madalyalar geliyor, güreşimiz. Bundan güzel bir güreş karikatürü olamaz. Bu da benim bir karikatürüm. Semih Bey'den, hocamdan öğrendiğim kadar dikkat ederek çizdiğim bir karikatür ama bir de buna bakın. Bir de demin onunkini.